Artık size leş, kan, domuz eti, Allah'ın isminden başkası adına kesilmiş, içeri veya dışarıdan boğulmuş, vurulmuş, yüksekten düşmüş, boynuzlanmış, daha canlıyken yetişip kestikleriniz hariç, dikili taşlar adına boğazlanmış, elbette ki fal oklarıyla rızık arayışı haram kılındı. Bunlar fısktır, sapmadır. Muhakkak ki bugün inkar edenler dininizi yıkmaktan ümitlerini kesmişlerdir. Artık onlardan korkmayın. Benden korkun. Üzerinizdeki nimetler tamamlanmıştır. İslam dinini sizin için uygun bir din olarak beğendim ve seçtim. Kim ki eğer darda kalır, aç kalırsa, suç işlemek niyetinde olmaksızın onlardan yiyebilir. Elbette ihtiyacı ve günaha girmeyeceği kadar. Allah bağışlayıcıdır, esirgeyicidir. Muhtemelen onlar sana kendilerine nelerin helal olduğunu sorarlar. Açıkça de ki, size temiz olan nimetlerin hepsi helal kılınmıştır. İşte Allah'ın öğrettiği bilgi ile yetiştirdiğiniz avcı hayvanlar, direkt yakalayıp tuttuklarını Allah'ın adını anarak yemeniz helaldir. Elbette Allah'tan korkun ve sakının. Şüphesiz Allah hesabı hızlı görür. Muhakkak ki bugün size bütün temiz şeyler helal kılınmıştır. Ayrıca kendilerine kitap verilenlerin yemekleri de size helaldir. İşte sizin yemekleriniz de onlara helaldir. Müminlerden özgür, dürüst ve iffetli kadınlar ile sizden önceki ehli kitaptan özgür kadınlar, ehli namus, iffetli olan, zina etmeyen ve gizli dost edinmemişlerden mehirlerini ödediğiniz takdirde size bunlar da helal kılınmıştır. Artık kim imanı inkar ederse yaptıkları tüm işleri boşa gider. İyilikleri dahi ahirette hüsrana uğrayacak kimselerin ta kendisidir.